Herkese selamlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomda Karşıyaka Ofspor maçından bahsedeceğim. Kendime göre yorumları yapacağım. 1,5 senedir maçlara gitmiyordum. Virüs dolayısıyla malumunuz. Virüs yüzünden gitmemeye karar verdim. 1,5 sene hiçbir maça gitmedim. Gidenler daha rahat görev yapsınlar. Çünkü benim gitmesem de televizyondan izleme şansım var. Oradan izleyip yorumlama şansım var. Tabii ki maçlara gitmiş gibi olmuyorsun. Onun kadar güzel değil ama şartlar bunu gerektirdi. Zaten her maça da gitmem mümkün değil. Sadece yazarlık yapmıyorum. Onun dışında editörlük de yapıyorum. Spor bana bakıyor. Bu sebepten dolayı ilk önce işlerimi bitireceğim. Ondan sonra maçlara gideceğim. Ki iş saatine denk gelen maçlara gidemiyorum. 1,5 sene sonra gittiğim Karşıyaka Ofspor maçında neler oldu? Hiçbir şey olmadı denebilir. Maç 0-0 sona erdi. Karşıyaka yıllardır transfer yasaklısı, bir türlü transfer açılamıyordu. Sonunda bunu başardılar. Bayağı bir gayret etti yönetim. Bayağı bir uğraştı ve sonunda transfer yapmayı başardı. Transfer yapmayı başardı. Tabii taraftar da artık şampiyonluk bekliyor. Gerçi yani önce gençlerle, altyapıdan gelen oyuncularla oynayan Karşıyaka kıl payı şampiyonluğu mu desek artık ikinci ligi desek daha doğru olur. Playoff'larda kıl payı ikinci ligi kaçırmıştı. Finale kadar yükselmiş playoff'larda. Finalde iyi bir oyun ortaya koymuş. Artık yani şans ayağına kadar gelmişti. Bunu değerlendiremedi. Ve penaltılarda Turgutlu muydu, Nazilli miydi karıştırıyorum. İkisinden biri kaybetti ve elendi. Yani altyapıyla bayağı bir başarılı sonuçlara imza atmıştı. Tabii artık transfer de yapıldı. Artık altyapı oyuncular çoğu değişik kulüplere gittiler. Yeni oyuncular alındı. Karşıyaka şampiyonluk parolasıyla yola çıktı. Ama gelin görün ki 4 maçta sadece ve sadece 3 puan alınabildi. Ve küme düşme hattında kalındı. 15. sırada 3 puanı var. 1 mağlubiyet, 3 beraberlik. Yenemiyor. Bir kere yenildi. Onun dışında da kolay kolay yenilmiyor. Gerçi 3. lig maçlarında gidenler bilir, çok da fazla bir şey beklenmek olmaz. Çünkü genelde savaş şeklinde geçiyor maçlar. Birbirlerine fizik olarak üstünlük kurmaya çalışıyorlar. Bunu yaparken de teknik falan pek önemsenmiyor. Teknik zaten oraya gelemiyor. O kadar çok yoğun bir savaş var ki tabii futbolcularda da teknik düzeyin eksik olmasından dolayı düzgün güzel paslar yapılamıyor. Güzel paslar yapılamayınca da tabii ki güzel bir oyun ortaya konulamıyor. Karşıyaka Ofspor maçında Karşıyaka iyi başladı. Atak başladı. Ofspor genellikle kendi yarı alanında karşıladı. Tabii deplasmanda oynadığı için de böyle bir oyun sistemini benimsemiş olabilir ya da şartlar onu buraya götürmüş olabilir. Bunu tam söyleyemeyeceğim. Ama tabii Ofspor ne kadar kendi yarı alanına çekilmiş olsa da tabii zaman zaman ataklar yaptı. Gol pozisyonlarına girdi. Her iki takımın da gol pozisyonu vardı. Tabii Karşıyaka'nın birazcık daha fazla gol pozisyonları vardı. Her iki takımın da %100 kaçırdığı gol pozisyonları vardı. İki takım da galip gelebilirdi. Ama tabii ki maalesef kalite diyoruz ya, bu ligde çok da kaliteli oyuncular yok. Bu sebepten dolayı gol bazı maçlarda pek göremiyoruz. Ancak yani büyük bir hata yapılacak defansta ya da kalecide. Ancak öyle gol görebiliyoruz. Klas bir gol pek mümkün değil. Gerçi yani bir tane klas bir vuruş vardı. Şu anda notlarıma bakıyorum. Karşıyaka'nın 6 numaralı oyuncusu Samican Keskin. Bu da son dakikalara doğru 85. dakikada kullanılan bir atışta ceza alanı içindeki Samican topu göğsüne aldı. O kalabalıkta alır almaz rövaşata attı. Kaleci uçtu, çıkardı, kornere çeldi. Burada Samican'ın bu hareketi bayağı bir hoşuma gitti. Samican kimdir? Tabii maçta bakamadım. Burada bakayım. Seyhan doğumlu 28 yaşında bir oyuncu Mustafa Samican Keskin. Adanaspor'un altyapısından geliyor. Gazişehir Gaziantep'te oynamış. Spor Toto 1. Lig'de, Süper Lig'de 23 maça çıkmış. Yani Süper Lig'de oynadığı belli oluyor. Genelde 1. Lig'de oynamış bir oyuncu. Süper Lig'de de forma giymiş Adanaspor'da. Yani burada bir kaliteli vuruş vardı. Mevkisi orta saha. En son Şanlıurfa'ya gitmiş. Oradan Adanaspor'a geri dönmüş ve Karşıyaka'ya transfer olmuş. 4 maçta ilk 11'de sahaya çıkmış.
313 dakika süre almış. Yani o vuruşunu çok beğendim. O vuruşu herkes yapamaz. Yani bir kalite kokan bir vuruştu. O topu göğsüne alıp birdenbire rovaşata atmak o kalabalıkta herkesin harcı değil. 3. ligde pek görmeye alışmadığımız bir şey. Yani birinci Spor Toto 1. Lig'den 3. Lige gelmiş. Burada da bunu belli ediyor. Ama tabii ki oyuna ağırlığını koyabilmiş değil. Çünkü ağırlığını koyabilmesi için yanında da onun gibi kaliteli oyuncuların olması lazım. Ya da kaliteli oyuncular da varsa birbirlerine uyum sağlamaları gerekiyor. Karşıyaka'da bu uyum tam sağlanabilmiş değil. Alınan oyuncular boş oyuncular değil. Ama gerçek formlarında olmadıkları için, gerçi izlediğim bir oyuncular da değil ama gerçek formda olmadıklarını düşünüyorum. Bu sebepten dolayı da şu anda karambole bir futbol sergiliyorlar. Ofspor'da elinden geldiğince oynamaya çalıştı. Tabi deplasmanda bir de yani karşısında da boş bir takım yoktu. Önemli olan önce puan almak. 1 puan. Sonra deplasmandan 3 puan çıkarmak başarıdır bu ligde. Ofspor'un 7 puanı var. İlk 5 içinde yer alıyor. Yani playoff içinde birincinin 9 puanı var. Arada 2 puan fark var. Yani bu ligde çok şeyler olabilir. Ligin sonuncusu şu anda Karabükspor görünüyor. Gerçi kötü günler. Yani bir Ceyhan Spor, onun üzerinde 1 puanı var. Bunlar bile bakarsınız. Tabii Ceyhan Spor nasıl kuruldu onu bilmiyorum oyuncuları. Ama hiç belli olmaz. Bir çıkış yakalayıp şampiyon bile olabilirler. Gerçi kaybetmiş bir şey yok. 1 puan lider, 9 puan. Arada 8 puan fark var. Daha ligin 4. haftasındayız. Karşıyaka oturmamış bir takım dediğim gibi, daha oturacağını düşünüyorum. Bundan çok daha iyi karşılaşmalara çıkacaktır. Umarım Karşıyaka'da bazı sorunlar yaşanmaz. Mesela bilindiği üzere Karşıyaka'nın altyapısından gelen birçok oyuncu farklı kulüplere gitti. Teknik direktör İbrahim Cezayir takımın başına geçti ve eski oyuncularını takıma kattı. İşte bu eski oyuncularla İbrahim Cezayir'in eski oyuncularıyla Karşıyaka'nın eski oyuncuları umarım bir sorun yaşamazlar. Çünkü yani bizi kadroya almıyor, kendi öğrencilerini kadroya alıyor, bizi oynatmıyor diye bazı sorunlar yaşandı. Sebebini bilmiyorum. Bundan da kaynaklanıyor olabilir. Tabii formayı adaletli dağıtacağını düşünüyorum İbrahim Cezayir'in. Şu anda mesela bir Metin Peker Karşıyaka'nın altyapısından gelmiş oyuncu ilk 11'de sahaya çıktı. Onda bir sorun yoktu. Mesela Mustafa Ayşen Karşıyaka'nın altyapısında değil ama Karşıyaka'nın en eskilerinden, en kıdemlilerinden, o da oynadı. Mustafa Ayşen değinmişken nasıl oynadığından bahsedeyim. Bayağı bir Omuz omuza her zamanki gibi birebirlerde ayakta kalmayı başardı. Tabii bazen top alıp gittiğinde de faulle maruz kaldı, yere yığıldı, bağırdı. Hakemden faul istedi. Bu tipik Mustafa Aşan futbolu, çok sahada çok koşar, çok savaşır. Kısa boyludur ama yere de çok sağlam basar. Onu devirmek kolay değildir. Fiziğini kullanarak çok top kapar. Bunun dışında Karşıyaka'nın dikkatimi çeken oyuncu kimdir diye bakıyorum. Yani çok da fazla böyle Süper Lig bir maçı ya da Birinci Lig maçı beklemek olmaz. Öne çıkan oyuncu pek fazla da olmaz. Savaşma şeklinde geçen. Ama dikkatimi çeken bir İlyas Kahraman vardı. İlyas Kahraman ilginç bir oyuncu. Daha maçın başında sol defansının ortasında oynuyordu. Sol taraftan sağa doğru bir top geldi. Sağ tarafta da kendi arkadaşı var. Önde bir tane rakip oyuncu var. Topu diğer arkadaşı alabilir bıraktığında ama bu panik yaptı, birden koştu o topa, yatarak müdahale etmek istedi. Topa da vuramadı. Top rakibin önünde kaldı. Kale biraz uzak pozisyonda ki orta sahaya yakın bir yerde. Oradan topu alıp rakip oyuncu gidemedi. Hemen önünü kapattılar neyse ki. Yani burada panik yapması bana düşündürdü. Acaba yani bir sorun mu var? Neden böyle oynuyor dedim. İlk defa mı ilk 11'e girmiş? İlginç geldi bana. Çünkü herkesin bildiği gibi Atatürk Stadı, yani tribünler stada çok uzak. Futbolcuların yüzünü falan göremiyorsun. Orada sadece futbolcuları görebiliyorsun. Kimin olduğunu sezmek için çok fazla ikili şey olmak lazım. Çok fazla tanımak lazım önceden. Mesela bir eski oyuncuları tanıyorduk Karşıyaka'nın. Kim olduğunu biliyorduk çoğunu. Ama tabii uzun bir arada girdiği 1,5 senedir maçlara gitmiyorum. Karşıyaka maçını da doğru düzgün izlemişliğim yok. Bir geçen hafta izleyebildim. O yüzden yani çıkaramadım. İlyas Kahraman geçen sene de Karşıyaka'daymış. 22 yaşında, yani Karşıyaka altyapısından yetişme. 2. ligden beri varmış. Geçen sene 32 maça çıkmış. 22'si ilk 11'de. O da sağlam bir oyuncu. Yani o hareketi biraz korkuttu. Bazı toplara girişleri birazcık endişelendirdi beni. 22 yaşındaki oyuncunun, ama yani yere sağlam basıyor. Toplara sağlam giriyor. Yani Mustafa Aşan'ın bir benzeri gibi geldi bana. Defansif benzeri. Tabii Mustafa Aşan'ın kalitesine ulaşması için birazcık daha vakit var. Kendine iyi bakarsa ulaşabilir. Birazcık daha yani gayret ederse çok iyi bir futbolcu olacağını söylemiyorum ama yine de bir üst liglere transfer olabilecek kapasiteye gelebilir ama çok çalışması gerekiyor. Bazı eksiklerini gidermesi gerekiyor.
Bunun dışında Ofsporlu kaleci Burak Sarı iki tane güzel kurtarış yaptı. Yakın mesafeden yapılan Karşıyakalı oyuncuların vuruşunda iyi bir refleksten uçtu, topu çıkardı. İki kere kalesini gole kapattı. Yani burada bir Burak Sarı öne çıkan isimlerden biriydi Ofsporlu. Yani bahsetmişken Burak Sarı'dan da bahsedelim. Burak Sarı 22 yaşında, Çayelili. O da Çayeli Spor'un altyapısından geliyor. Çaykur Rizespor altyapısına geçmiş. Oradan Ofspor'a transfer olmuş 2019-2020 sezonunda. Tabii burada reflekslerini beğendim 22 yaşındaki bu kalecinin. Fakat tabii ki çok fazla da iş düşmedi. Diğer kaleciye de fazla iş düşmedi. Genelde vurulan toplar out'a gitti ya da düzgün vurulamadı. Yavaş vuruldu. Kalecinin üzerine gitti. Pozisyonlara şu anda notlarıma bakayım. 7. dakikada bir atak vardı. Sol taraftan sağa doğru uzun bir pas atıldı. Birebirdi orada Ofsporlu oyuncu. Gelişine havadayken topa vurdu ceza alanının içinde ama çapraz. Kaleye biraz uzak pozisyonda gelişine vurdu. Farklı bir şekilde out'a attı. Tabii öylesine sıradan bir pozisyon olarak değerlendirilebilir bu maçta. Ama bir Manchester City olsun, Barcelona olsun, Bayern Münih olsun, bunların maçında böyle bir pozisyon yakalandığında birçok taraftar gol olabilir diye ayağa kalkabilir. Ama bu maçta tabii kalite, yani gidip de bir Ofsporlu oyuncuyla Manchester United'da, Manchester City'de, Barcelona'da, Real Madrid'de, Bayern Münih'te oynayan bir oyuncuyu karşılaştıramayız tabii ki. Oradaki maçla bunun İngiltere, Almanya'da oynanan Süper Lig maçlarını elbette birebir karşılaştıramayız. Orada futbolcular üstün yetenekli, ufacık bir olmadık pozisyonda bile gol çıkartabiliyorlar ama maalesef 3. ligde kalite onunla asla yan yana konulamayacak kadar kötü. Tabi böyle çok gelgitli maçlarda, çok karambollerde topu fazla ayaklarından çıkaramadıkları için bir oluşan bir kalabalıkta futbol beklenemezdi. Beklenemeyeceği için hep böyle top sıkıştırıldı. Sürekli sıkıştırıldı. Paslar, bazı baştan paslar özellikle KARŞIYAKA çıkarken bazı pasları güzeldi. Ama ne kanatları yeterince kullanabildi, ne forvetine yeterince top atabildi. Gerçi maçın başlarında iki, o sonra ilerleyen zamanlarda da bir kere saydığım. Onun dışında var mı bilmiyorum. Okan Yılmaz offside'de kaldı. Okan Yılmaz'ın offside'lara dikkat etmesi gerekir. Gerçi bu maçın da özelinde olmuş olabilir. Yani bu Okan Yılmaz'ın 3 kere offside'de kalması arka arka ardı ardına.
Onun dışında bakıyorum ne söyleyebilirim. Notlarıma da biraz bir bakayım. Yani %100'lük pozisyonlardan bahsetmiştim. İki takım da buldu. Karşıyaka çok daha fazla buldu. Bunları değerlendiremedi. Bir tane pozisyon vardı. Ofspor golü buldu. Son dakikalara geliniyordu. 84. dakikada korner kullanıldı. Oradan kafalardan bir pas. Arka direkte Ofsporlu oyuncu topu boş ağlara gönderdi. Takımını öne geçirdi derken hakem, yardımcı hakem offside bayrağını kaldırdı. Burada offside var mıydı yok muydu hiçbir yorum yapamayacağım. Yani açık. Ben ona bir şey diyemem. Artık burada yardımcı hakeme uymak lazım. Burada bizden stat tribünler o kadar uzak ki sahaya tabii bizim görmemiz mümkün değildi. Bu hakemlik bir işti. Hakemlerden bahsetmişken Burak Kaplan orta hakem çok fazla tepki aldı. Yardımcı hakemler de tepki aldı. Burak Kaplan da çok tepki aldı. 3. Lig hakemi, genelde 3. Ligde hakemlik yapmış. İstanbul bölgesinin bir hakemi. Verdiği kararlarla iki takımı da bayağı bir delirtti denebilir. İki tarafta kararlarından hiç memnun olmadı. Özellikle taraftar bayağı bir tepki gösterdi. Ofsporlu oyunculara da taraftar tepki gösterdi. Çok fazla yerde yatıyorlar diye. Evet, genellikle zaten bu liglerde eğer skor lehine ise rakip ya da rakip bastırıyorsa oyunu yavaşlatmak için oyuncular sık sık yerde kalır. Bunlar gerçek sakatlık mı, numaradan sakatlık mı bilemeyiz ama %80'i, %90'ı genellikle numaradandır. Notlarıma bakarak ben devam edeyim. Çok pas hatası yapıldı. Çok top kaybedildi. Oturmuş bir takım hissi vermedi her iki takımda. Yani daha eksikleri çok ama bu eksiklerini giderebilirler mi onu bilemeyeceğim. Bunu ilerleyen zaman gösterecek. 60 numaralı oyuncu Ofspor'da, o da dikkatimi çeken bir oyuncuydu ama futboluyla değil hareketleriyle bir pozisyonda kayarak topa müdahale etti. Rakibinin önünden topa dokunmayı başardı. Rakibi yerde kaldı. Hakem oyunu devam ettirdi. Serkan Gürses. Sonra Serkan kalktı. Sanki yani bir basketbolda özellikle potaya giderler oyuncular, bir smaç vururlar. Ondan sonra bir güç gösterisi yaparlar. Özellikle bunu şeyde çok görüyoruz, Amerika NBA'de.
Bir hareket yaparlar. O pozisyondan sonra yani Serkan öyle bir hareket yaptı. 29 yaşındaki orta saha oyuncusu neden böyle bir şey yaptı? Onu anlamadım. Sanırım maç içinde birine kızmış. Ondan bunu yapma gereği duydu. Yani çok hırslanmıştı. Aşırı hırs vardı. 68 Aksaray Belediyespor'dan gelmiş. Niksar Belediye altyapısı, Tokat Spor, Erekspor oynadığı takımlar, Ankara Demirspor 2. Ligde oynamış. Sonra genelde 2. Ligden sonra 3. Lige gelmiş. Sonra başka bir pozisyonda orta sahada geçen hakem düdük çaldı, maçı durdurdu. Karşıyaka'nın oyuncunun ayağındaydı top. Yine Serkan koştu, topu ayağından aldı, kaleye doğru hücum etmeye başladı. Ondan sonra zorla Serkan'ı durdurdular. Çoktan hakem düdüğü çalmıştı, herkes durmuştu. Bir tek o oyuna devam ediyordu. O da ilginçti. Yani maça çok fazla konsantre olmuş. Demek ki yani maç içinde bir şeyler var ki, ya da maçtan önce Karşıyaka'ya mı karşı yoksa bir oyuncuya karşı mı artık bilemeyeceğim. Yoksa gerçekten kişiliği mi böyle? Çok fazla adrenalin vardı içinde. Çok fazla maça odaklanmıştı. Tabii bu avantaj olduğu gibi dezavantaj da olabilir. Bu yaptığı harekette taraftar da bayağı bir tepki gösterdi. Taraftar Karşıyaka'nın oyunundan memnun değil, isyanlarda. Yani burada teknik direktör İbrahim Cezayir'e de laf dediler. Bu mu senin kurduğun takım diye söyleyenler oldu. Futbolcuları ıslıklayanlar oldu. Yani toplu bir şekilde yapılmadı. Yani belli bir küçük grup yaptı. Kişisel olarak yapıldı. Karşıyaka'nın oyunundan memnun kalınmadığını gösterdiler. Karşıyaka bundan sonra yani toplama takım değil, yani bilerek, isteyerek kurulmuş bir takım. Bu takımdan taraftar iyi futbol bekliyor. Ama daha ligin 4. haftası çok geçmeden taraftar bunu görmek istiyor. İlerleyen zaman neyi gösterir bilinmez ama İbrahim Cezayir ne yapıp edip bu takımı toplamak zorunda, yoksa geleceği pek de parlak olmaz. Türkiye'de bu iş böyledir. İstediğin sonuçlar gelmezse ilk giden teknik direktör olur. Bu videom da bayağı bir uzadı. Burada sonlandırayım. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.